Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün sizlere el falı bakacağım. Uzun zamandan beri bakmıyordum ve siz gerçekten seviyorsunuz el falını, ben biliyorum. Ve birkaç tane arkadaşım da uzun zamandan beri el falı bakmıyorsunuz dedi ve ben bugün el falına bakmaya karar verdim. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek gerçekten çok basit. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Oraya tıklarsanız bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Dileklerinizi tutun lütfen. Güzel güzel dilekler tutulsun. Ben artık açılımınızı yapmaya başlayacağım. En gözde yorumcum, en gözde yorumu yapacak sizlere. Evet arkadaşlar, el falımız hazır. Dilekler tutulduysa ben artık geçiyorum fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu sizin el falınız sevgili dostlarım. Ne var ne yok her şeyi teker teker sizlerle paylaşacağım. Sadece abone olursanız çok sevinirim. Beni desteklerseniz çok seviniyorum gerçekten. Ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Evet, odaklanın bakalım bana doğru yanaşın güzel bir şekilde. Arkadaşlarım, sevgili abonelerim, ben burada önümüzdeki salı gününü görebilmekteyim. Evet, önümüzdeki salı günü gerçekten o kadar güzel bir olay ile karşılaşacaksınız ki şok olacaksınız. Yani bu duyduklarınıza şok olacaksınız, gördüklerinize ya da size gelen habere şok olacaksınız. Bir şok geçireceksiniz yani arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tekte kalmış olan bir insan var ve bu tekte kalmış olan kişi ise sizin aynı hayatı yaşadığınız, evet birdenbire giden, aynı hayatı yaşadığınız, aynı çatı altında bir müddet bulunduğunuz bir kişi, yani eski eşiniz diyebilirim ben bunun için. Tek başına kalmış, gerçekten umduğu ne olmuş, bulduğu ne olmuş. Hani böyle <clears throat> derler ya, düşler Paris, yaşantılar Somali diye. <laughs> Aynen o şekilde. <clears throat> Kendisi pire için yorgan yakmış, bir insana güvenmiş ve bir insanla yola çıkmış. Bakın burada tek başına kalmış. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Tek başına kalmış arkadaşlar. Tekrardan pılını pırtısını toparlayıp sizin yanınıza gelmek isteyecek bu insan. Ama sizin kapı duvar tabii ki de kabul etmeyeceksiniz. Arkanız tamamıyla dönmüşsünüz ve bu insan bir daha benim evime giremez. Tekrardan benim duygularımla oynayamaz diyeceksiniz ve gerçekten istemiyorsunuz. Sırtınız tamamıyla dönük.
Evet, iş konusuyla alakalı sevgili dostlarım, bir kişi gerçekten vesile olacak. T harfinde olan bir insan çıkmış burada. Bir vesile olacak ve çok güzel bir haber getirecek iş ile alakalı olarak. Tabii ki de vesile olacak olan dediğimle de bir iş ortaklığı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir beyefendi görünüyor burada, hafif göbekli olan bir beyefendi. Saçları seyrek, yani iş ile alakalı sizleri ilerletecek olan bir insan ve çok para kazanacaksınız. Bol nasip ve kısmetlerinizi görebilmekteyim. Temiz ve ferahlı demek istiyorum arkadaşlarım. Tertemiz ve ferahlı. Yüzünüz gülecek artık. Nasip ve kısmetiniz de gitgide çoğalıyor. Taşmaya başlayacak. Allah nasip kısmet ederse. Sadece üzerinizdeki bu gözü yok etmeniz gerekiyor. Bunun için de yapmanız gereken tek şey, kendinizi bol bol okuyun lütfen. Evet. Bir anne ve çocuğu çıkmış burada. Bir baba veya çocuğu diyebilirim. Bir ebeveyn ve bir çocuk görünüyor burada. Bu çocuğun biraz rahatsızlığının olduğunu görebilmekteyim. Evladınız biraz rahatsızlığı var ise ve siz buna çok fazla kafanızı yoruyor iseniz, maddi ve manevi güçleriniz artık yok olmaya başladıysa ve o sorumluluğun altına giremiyorsunuz arkadaşlar. Bakın artık yılmışsınız ve yorulmuşsunuz. Fakat benim sizlere güzel bir haberim var. Güzel bir balon çıkmış. Yani bu ümit ettiğiniz ve umut kurduğunuz arkadaşlar, umutlandığınız, ümit ettiğiniz düşünceniz var burada. Bu düşünce nedir? Bu çocuğun iyileşmesi, tekrardan sizin hanenize mutlu, mesut bir şekilde, sağlıklı bir şekilde devam etmesi. Tabii ki de öyle olacak. Ben bu çocuğu eski sağlığına kavuşmuş olarak görebilmekteyim ve buna en güzel destek olacak olan tabii ki ebeveynleri demek istiyorum. Evet, bir kapı anahtarı arkadaşlar. Bu kapının anahtarı şöyle belirtmek istiyorum ben bunu. Bir mal varlığıyla alakalı, yani bir taşınma yaşayabilirsiniz ve bu taşınma ansızın olacak. Hiçbir şekilde kafanızda böyle bir taşınma yok ama birdenbire de olacak olan bir taşınma. M harfinin vasıtasıyla bir taşınma yapacaksınız ve bu taşınma neticesinde de, mevki değiştirme neticesinde de mutluluk ve mesut, yani mutluluk net bir şekilde mesut olacaksınız ve mutlu olacaksınız, net bir şekilde görebilmekteyim. Evet. Arkadaşlarım, sevgili dostlarım, bir temiz kağıda sıkıntı yapıyorsunuz. Bir devlet dairesindeki kağıda sıkıntı yapmaktasınız. Bu mahkemenin sonucu ne olacak diyorsunuz ve bu mahkemede taraflar, iki taraf diyeyim, taraflar biraz yalancılık, politikacılık, hilekarlık yapıyor. Yani karşı taraf biraz böyle hilekar olduğunu görebilmekteyim. Düzelecek mi ya da kim kazanacak dediğinizde ilk mahkemeniz ertelenecek, ikincisinde ise sizin lehinize pozitif nihai bir karar verilecek. Yalancı şahitler Yalancı şahitlere de inanılmayacak diyebilirim. Evet. Şurada maddi ve manevi güçleriniz biraz böyle düşük olduğunu görebilmekteyim. Bir insan yüzünden bir maddi ve manevi güçler düşmüş. Çok fazla yardımcı olmuşsunuz, çok fazla ön ayak olmuşsunuz ama bakın yukarıda da bir ay görebilmekteyim. Bu ayın anlamı ise sizin hanenize ay doğacağı ve altı vade içerisinde altılı vadeler arasında güzel mi güzel bir haber alacağınız ve sizin içinizin tamamıyla açılacağı net bir şekilde görünüyor burada. Sıkıntı, gözyaşı çok fazla yapıyorsunuz. Yani karşı tarafın hanesini kurtarmaya çalışırken kendi hanenizi biraz batırmaya başlamışsınız arkadaşlar. Ama düzelecek. Hiçbir şekilde üzülmeyin. Bundan sonra da bu size tecrübe olacak ve bundan sonra da hiç kimseye yardımcı olmayacaksınız para konusuyla alakalı. Evet. Evet arkadaşlar, ben burada ex bir partner görüyorum. Ex partner. Evet. Burnu sürtmüş, pişmanlık, üzüntü. Tabii ex partner dediğime bakmayın. Bu ex eş de olabilir. Ex nişanlı da olabilir tabii ki. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla pişmanlık net arkadaşlar. Bakın inanın pişmanlık net ama çok da fazla böyle belirtmiyor tabii ki. Hani artçı depremler oluyor ara sıra. Yani bu artçı depremlerden kastım şu şekilde: duygusal bir zamanları oluyor ama duygusal zamanları da örtüyor. Yani bastırılmış duygular var burada. Bir kere ararsanız arkadaşlar, misal veriyorum, bir kere hani adım atarsanız hayır diyemeyecek olan bir insan ve gece yattığı zaman yastığa başını koyduğu zaman sizin ona verdiğiniz bir emanetiniz var ise, eğer ki bir emanet vermediyseniz fotoğrafınız da olabilir. Size ait bir şeye bakıp bakıp gözyaşı döküyor bu insan. Evet, ağlıyor, gözyaşı var, pişmanlığı, acabaları, keşkeleri ve neden diye soruyor. Neden? Nedenini çok merak ediyor. Yani neden ben bu şekilde davrandım ya da bu şekilde bir ilişkiyi bitirdim? Geri dönersem beni tekrardan kabul eder mi? Ya da eski ilişkimize devam eder miyiz? Bir de kıskançlığı da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hayatında başka bir insan var mı acaba gibilerinden de soru işaretleri çok fazla kuruyor bu insan. Ama gelecek. İki vade arasında bu insan gelecek. Af dileyecek ve gerçekten yaptığından çok pişman olan bu insan bir daha da tövbe edecek. Hiçbir şey yapmayacak arkadaşlar. Böyle sizleri ne aldatma, ne ihanet, ne işte üzme gibi şeyler yapmayacak. Son bir şans isteyecek zaten. Gelgitle olan, devam eden bu ilişkide son şansı isteyecek ve bu son şansını da çok güzel bir şekilde değerlendirecek. Emin olabilirsiniz. Arkadaşlar bir insandan bir para gelecek size. Şöyle göstereyim.
Bir para gelecek ve bu para aslında sizin hakkınız olan bir para, adaletli olan bir para. Uzun zamandan beri, yani hak ve helal olan bir para bu. Uzun zamandan beri alamamışsınız siz bu parayı. Ne yazık ki çok fazla telefon görüşmeleri yapılmış ve o telefon görüşmeleri artık kesilmiş. Yani bu telefon görüşmelerinin kesilmesinden kastım da kendisinin telefon numarasını değiştirmesi ya da kaçması olarak söyleyebilirim. Ama getirecek. Emin olun, iki parça olarak getirecek emanetinizi ama getirecek. Merak etmeyin lütfen. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, güzel bir el falı baktığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Biliyorsunuz her şey sizin için. Emeklerimizin karşılığını zaten alıyorum sizlerden. Emeklerimin karşılığını alıyorum. Alma verme dengemizi çok güzel kullanıyoruz. Yeni kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür etmekteyim. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum sevgili gönül dostlarım. Kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.